Evet sevgili çocuklar, hepinize tekrar merhaba. Daha önceki videomuzda Türkçe dersinden noktalama işaretlerinin bir kısmını görmüştük. Bugünkü videomuzda da bu noktalama işaretlerine devam ediyoruz. Evet çocuklar, <clears throat> bugün sizlerle ilk önce ünlem işaretini göreceğiz. Ünlem işareti en çok nerelerde kullanıyoruz? Buna bakacağız şimdi. Evet çocuklar, biz ünlem işaretini korku, heyecan, sevinç, üzüntü gibi duyguları ifade eden kelimelerden sonra kullanırız. Evet çocuklar, ünlem işaretini korku, heyecan, sevinç, üzüntü gibi duyguları ifade eden kelimelerden sonra kullanırız. Peki buna bir örnek verelim şimdi. Örneğimiz de şöyle olsun. Eyvah! Cam kırıldı. Aynı örneğimi iki defa yazıyorum. Eyvah, cam kırıldı. Evet çocuklar, burada dikkat etmenizi istediğim nokta şu. İkisi de aynı cümle ve biz ünlem işaretini nereye koyacağız? Eğer çocuklar ünlem işaretini ben sonuna koyabilirim. <clears throat> Eğer oraya koyuyorsam, sonuna koyuyorsam eyvah, yani korku ifade eden kelimeden sonra ne yapıyorum? Virgül kullanıyorum. Eğer eyvah kelimesinden sonra ünlem işareti kullanıyorsam ondan sonra gelen kelimemin ilk sesini ne yapıyorum? Büyük harfle yazıyorum. İkisi de doğrudur. Değişen bir şey yok. Birinci cümlemde sonuna, ikinci cümlemde ise duygu ifade eden kelimeden sonra kullandım. Bunların ikisi de doğrudur. Ama dikkat etmemiz gereken nokta, sona koyuyorsam eyvahtan sonra virgül kullanıyorum. Eğer eyvahtan sonra ünlem işaretini kullanıyorsam gelen kelimemin ilk harfi büyük oluyor. İşte ünlem işaretini de biz bu şekilde kullanıyoruz. Devam ediyoruz çocuklar. Bir sonraki noktalama işaretimiz ise kısa çizgi. Bakalım biz kısa çizgiyi nerelerde kullanıyoruz? 2 kısa çizgi.
Evet çocuklar, biz kısa çizgiyi satır sonuna sığmayan, satırın sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanıyoruz. Ayırmak için kullanırız. Evet, satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için ne kullanıyoruz biz? Kısa çizgi. Evet, buna da bir örneğimizle bakalım. Şuradan yazalım. Tahtamızı kullanalım. Evet, yazıyorum. İlay bugün bakın sığmadı. Ne yapıyorum? Kısa çizgi kullanıyorum. Bugün sinemaya gidelim mi? Soru işaretini de koydum. Evet bakın, İlay bugün sinemaya gidelim mi? Ne yaptım? Satır sonuna sığmadığı için kelimemi ayırdım. Kelimeyi ayırırken de ne yapıyorum? Kısa çizgimi kullanıyorum. Evet çocuklar, kısa çizginin diğer bir kullanım alanı ise <clears throat> heceleri ayırırken araya kısa çizgi koyarız. Evet, bizden bazen hadi hecelerini ayıralım, kelimelerin hecelerini ayıralım dendiğinde biz işte neyi kullanıyoruz? Kısa çizgiyi kullanıyoruz. Bakalım örneğimize. Evet, kelimem yağmurluk olsun. Bakın ne yaptım? Hecelerini ayırdım ve ben bu heceleri ayırırken ne yapıyorum? Kısa çizgi kullanıyorum. Diğer bir örnek daha verelim. Bu da öğretmen olsun. Evet, öğretmen kelimemizin hecelerini ayırdım. Bakın burada yine neleri kullandım? Kısa çizgileri kullandım. Evet, kısa çizgiyi nerelerde kullanıyormuşuz? Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için. Heceleri <clears throat> ayırırken araya kısa çizgiyi koyarız. Yani kelimeyi hecelerine ayırıyorsam kısa çizgiyi kullanırım. Evet çocuklar, şimdi bir diğer noktalama işaretine geçiyoruz. Bu da uzun çizgi. Kısa çizgiyi görmüştük. Bu da uzun çizgi. Bakalım bunu nerelerde kullanıyoruz? Evet çocuklar, biz uzun çizgiyi nerelerde kullanıyoruz?
<clears throat> Bir metinde konuşan kişinin sözü alt satıra yazılacak ise uzun çizgi kullanılır. Evet. Bir metin okuyoruz ya da bir metin yazıyoruz. Bir metinde bir kişi konuşacak ve bu kişinin sözünü alt satıra yazıyorsak burada uzun çizgiyi kullanacağız. Bir örnekle daha iyi anlayacağız şimdi. Evet, bakalım. Elif, iki nokta üst üste koydum. Şimdi demek ki Elif bir şey söyleyecek bana. Uzun çizgimi yapıyorum ve daha sonra öğretmenim sizi çok seviyoruz dedi. Nokta. Bakın ben burada ne yaptım? Elif bir konuşma yapacaktı. Onun sözünü alt satıra yazdım. Alt satıra yazarken de neyi kullandım? Uzun çizgiyi kullandım. Uzun çizgiyi de biz bu şekilde kullanıyoruz. Evet çocuklar, noktalama işaretlerimizden sonuncusunu görmüş olacağız şimdi. Son olarak kesme işareti. Evet, kesme işaretini görüyoruz şimdi de. Kesme işaretini biz <clears throat> cümlede özel isimlere gelen ekler, özel isimlere gelen ekler kesme işareti ile ayrılır. Bakın ne dedik? Kesme işaretini nerede kullanıyormuşuz biz? Cümlede özel isimlere gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyoruz. Bakalım örneklerimize. Bununla ilgili iki tane örnek verelim. Evet, birinci örneğimiz Eray'dan borç Para aldım. Bakın ne yaptım? Eray bir özel isim, bir şahıs ismi, bir kişi ismi. Ona gelen eki ben ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırdım. Bir diğer örneğimize bakalım şimdi. Özgür yarın Ankara'ya gidecek. Evet, bakın burada da benim özel ismim ne burada? Ankara. Ona gelen bir ek var. Bu eki ben ne ile? Kesme işaretiyle ne yaptım? Ayırdım. Evet. Son noktalama işaretimiz de kesme işaretiydi çocuklar. Evet, güzelce dinleme kurallarına uygun bir şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.